Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir içerikle karşınızdayım. Bugün Arduino kullanarak bir sayı tahmin oyunu yaptım. Ve bunun kodunu yazdım. Çok güzel de çalıştırdım. Şimdi size bunun malzemelerini tanıtacağım. İki adet push butonumuz var. Bunlar oyunu kontrol etmeyi sağlıyor. Bir tanesine bastığınızda sayı e, getiriyorsunuz. İkincisinde de yolluyorsunuz. Bir adet buzzer vasıtamız var. Bu da düğmeye bastıkça veya doğru olduğunda öt-, ötmeye yarayacak. Bir adet ledimiz var. Butonlara bastığınız zaman yanıyor ve doğru bildiğinizde iki kere yanıyor. Bir adet O L E D ekranımız var. sıfır çarpı doksan altı inç. Bu O L E D ekranda da işte kaç girdiğinizi, en iyi skor gibi şeyler yazıyor. Ve Arduino Nano kullandık proje için. Dağınık olmasın diye de işte bu şekilde ince telli kablolar kullanmaya çalıştık. Şimdi bir adet de kendimiz yaptığımız bir power bank var. Bu power bank'te dişi bir tane U S B girişi var. Açma kapama anahtarları ve iki tane on sekiz altı yüz elli LiPo pilimiz var. Bunları çıkarıp şarj edip geri takacağız. Burada da bir voltaj düşürücümüz var. Bu sayede istediğimiz her yerde oynayabileceğiz. Şimdi bir geçelim.
Şimdi takalım.
Şimdi ekranımız geldi ve oyunumuzun amacı en az tahminde bulabilmek. Ayrıca bizi yönlendirmesi sayesinde daha hızlı bulabiliyoruz. Bu arttırma butonu. Diyelim üç yap, üç kere basınca üç oluyor. Bu da gönderme butonu. Gönderiyorsun, aşağı dene diyor. Yani üç ve birin aşağısında. Güzel kıstırdık yalnız. iki de bulduk mesela şu an. Tekrar oynayalım. Mesela ben ona giriyorum. İşi sağlama almak için. Kıstırıyoruz. Yukarıdaymış. Mesela yine araya gidiyorum. on beş. Bu işte taktik de gerekiyor. Mesela on beş ile onun arasında sıkıştırdım. Ne yaparım? on dört veya on üç yapabilirim. Aşağı dene. Yani cevap artık otomatikmen on iki ya da on bir. Şimdi on biri deneyelim. Yani beş denemede on ikiyi bulduk. Şimdi zoru almak için de buna basılı tutuyoruz.
Sonra işte buna basıp orta yaptım, bir ile elli. Burada da yirmi beşe gideceğiz. Yani ma-, oyunun mantığı bu. Bulamadığımız zaman da yönlendirmelere uyarak daha dikkatli bir şekilde bilmeye çalışacağız. Yukarıdaymış. O zaman bir otuzu deneyelim. Yukarıda otuz beş ya da kırk yapayım, risk alacağım. Aşağı. Demek ki otuz beşi yapsaydım güzelce kıstırmış olacaktım. Şimdi yine yukarı dedi. Ona göre o zaman otuz sekiz. Evet, altı denemede bulduk bunu da güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar, bugün bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz üzere Arduino Nano'yla çok güzel bir proje yaptık. Kendi oyunumuzu yapıp eğlendik, vaktimizi güzel geçirdik. Siz de böyle oyunlar yapıp vaktinizi güzel geçirip arkadaşlarınızla eğlenebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.